Ben Şener Yazgan, Zonguldak'ta ikamet etmekteyim. Zonguldak doğumluyum. Zonguldak'ta e, Aksiyon Tekstil firmasında e, çalışmaktayım. Bugün burada bulmamızdaki e, sebebimiz ZONDEF Fuarı'nın düzenlemiş olduğu e, üçüncü geleneksel e, fuara e, katılmış bulunmaktayız. Ve bu fuara katıldığımız için e, onur ve gurur duyuyoruz. Özellikle e, ZONDEF Zonguldak Dernekleri Fuarı'nın ve te, e, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu fuar için e, teşekkürlerimizi sunuyoruz. E, Zonguldak Dernekleri Fuarı'na biz e, tekstil imalatçısı olarak, e, örme grubu imalatçısı olarak sivit ve tişörtlerimizle Zonguldak'ı temsil etmek adına sivit, e, sivit ve tişörtlerimizle baskılarımızda, baskılarımızı özellikle Zonguldak şivesini ve Zonguldak temasını en iyi şekilde yansıtmak adına burada e, İstanbul ve tüm Türkiye'yi e, temsil etmek adına burada bulunmaktayız. Burada bulunduğumuz, bulunduğumuz için mutluyuz, onurluyuz, gururluyuz. E, herkese e, çok çok teşekkür ederiz. Saygılarımla.